Bir önceki konuyla dersin 7'nin devamında şundan bahsetmek istiyorum. Her zaman resimde şanslı olmayabiliriz. Yani bakın burada duvarın kenarları kağıdın köşelerinden çıkıyor. Burayı bölümlemede problem yok. Ama her zaman öyle olacak diye bir kayda var mı? Yok. Bakın burada alttaki köşeden çıktı, üstteki yukarıdan çıktı. Peki burada sorunu nasıl çözebilirim? Yani çaprazı kullanacağım, duvarı bölümleyeceğim ama burada sorunu çözmenin yolu ne olabilir? Burada arkadaşlar nasıl yapmıştım? Bakın burada kenardan çıkıyordu önceki çalışmada. Mesela buradan buraya almak da aynı sonucu veriyordu bana. Aslında burada kenardan çıkıyorsa bakın şöyle yukarıdan aşağıya gönderdiğimde kesişim yerleri bana sonucu verir. Ama başka bir yol yok mu? Kağıdın ne yapabilirim? Şurası görüyorsunuz ki nasıl bir bütün parça. Yani nasıl bir parça? Şöyle bir parça. Değil mi? Pencere gibi. Bir parça olduğundan burada işim kolaydı. Ama burada pencerenin ucu kesik. Ben şu pencereyi kendim tamamlarsam kağıdın dışında şurayı kendim tamamlarsam ve tekrar çapraz çekersem burada yine aynı yerlere denk gelmiş olur. Bakın bu bir yol. Buraya baktığım zaman burada biraz daha karmaşık duruyor. Ne yapabilirim? Bakın buradan üst köşeden alt köşeye çekebilirim. Şöyle çapraz. Buradaki kesişim yerleri, dikleri koyacağım yerleri belirler. Veyahut ne yapabilirim? Bunu dışarıda tamamlarsam şöyle. Yine bakın aynı yerlere denk geldi. Kağıdın dışına taşırarak da sorunu çözebilirim. Ama şöyle bir hata yaparsam mesela nasıl bir hata? Hemen gösterelim onu da. Mesela buradan çıkmış. Burayı ben 3 eşit parçaya böldüm. Uzak yer yerine yakın yerden bölümlersem bakın nereye? Burası 3'e bölünüyor. Burada kocaman bir geniş alan kaldı. Buradaki dar, arkadaki daha da dar. Matematiksel olarak bozuldu. Yani benim şu alanın tamamını hesaplamam lazım. O yüzden de bu kaçış noktasına en yakın nokta değil de köşe değil de en uzak köşe her zaman daha iyi sonuç verecektir. O zaman bakalım ona göre ne çıkıyor? Normalde bunların nerede olması lazımmış? Bu şekilde böldüğüm zaman bakın geniş, dar, daha dar. Bununla ilgili sorusu olan var mı acaba? Anlaşılıyor değil mi? Tamam, bunu da tamamlayalım.